Yanıyoruz, yanıyoruz. Daha başka bir şey yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir piramit yaptım. O Paris'te hani bir kule vardı ya, onu yapmaya çalıştım. Bu arada orada bir sürü deney falan yaptım. Hiçbiri tutmadı. Şu tuttu bak, şu tuttu. Şu güzel oldu. Bu olmadı. Etrafında şeyler oldu. Bu tamamen olmadı. O hiç olmadı. O arkadaki de olmadı. Şimdi bunu kendi yöntemimle yapıyorum arkadaşlar.
Bizim taraflara bir akşam geliyor, çöküyor.
Point, point, point. Evet, olacak mı? Hadi olsun lütfen. Aha, oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor galiba. Şimdi şuraya ben bir yöntem uygulayacağım, galiba onun olacak. <laughs> Şu an çok mutlu oldum.
Bugün hele mutfak balkonunda köşeye uzandıysam yandım geri geldim.
Hepsi bir bitsin. Body, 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 set, die.
Sevindim de
Şu an çok mutlu oldum. Acayip keyiflendim.
Yani o
Çapraz çapraz bunları yapıyoruz arkadaşlar. Hayır. Hayır. Çift mi bastı o? Umarım öyle değildir. Her şey mahvolur.
Böyle diyor ki ben bu yaz
Çift bastıysan seni öldürürüm.
aşağı bir kere yağsın. Yani ben dışarı çıkmadım. Oo, sanki var vardı. Demiş ben yerde dışarı gördüm ama böyle yerler
Olsun, olsun lütfen. Lütfen ol.
Şey yapıyorsun.
Arkadaşlar sanırım şeyler çok şey olacak da. Olacak gibi ya. Bir tek o piramit şey yerleri biraz birbirine yakın olacak. O kadar bence. Gerisi olacak gibi. <laughs> Şu an çok mutlu oldum.
Can bir akşam Ayşegül çağırdı. Balkonun akşamdı. Daha sonrasında bunu da Ayşegül bir akşam çağırdı.
Ondan sonra bundan haberim yok. Ayşegül de zaten elinde kaldı.
Oluyor galiba. O su oraya dönerse of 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 of.
Şey ama akşamları bizim salonun ışığı yanıyor ya. Evin içine yapıyor ya. Sabahtan beri orayı görüyor. İlk geldiğinde hiç görmedi.
Bak arkadaşlar, mod ekledim bak. Şöyle şey yaptığımda bakın burada şey görünüyor. Falan yani. Bir mod ekledim. Bakın kelebekler falan var.
Olmadı ben.
Şu bitsin de göstereceğim.
Burada gördüm onu. Ben artık
Pek olmadı. Amaca ulaştık ama. Şu an mutluyum. Çok mutluyum hem de. Boing.
Herkes çok fazla.
Mesaj geldi.
Herkes sıcak davrandı.
Yukarıdan görünmedi ama. Yani şu yukarıdan işte şuradan.
Bir de cuma
Ama geldi. Ben eminim. <laughs> Çünkü gelince öyle ses çıkarıyor arkadaşlar.
Ablasından
Şunu şuraya koyayım. Evet geldik. Bir dakika. Şuraya şu şeyi koyayım da güzel olur. La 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 la. Çi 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 çi. Evet, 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 evet. Müthiş oldu bu arada. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Oo, içerisi çok güzel. Öncelikle aydınlatmayı yapıyoruz. Bu arada bakın meşaleyi tutunca şey yapıyor. Yani bu modun özelliği arkadaşlar. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Buraya koyayım. Evet. Çok güzel oldu. Orası neden boş? Boş değilmiş. Obsidyen varmış.
Bak şimdi. Sensin benim fenerim. Bu da aydınlatıyor mu? Aa, bu aydınlatmıyor. Bundan puan kırdım. No no no. Şuraya yeri tamamen deniz feneriyle kaplayacağım. Sonra üzerini tuzak kapısıyla örteceğim arkadaşlar. Demir tuzak kapısıyla. Yani büyük ihtimal öyle yaparım herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Öyle yaparım diyorum. Aa, hayır. <laughs> Oradan dışarı açılan bir kapı. Bu arada arkadaşlar ben dün toplam test yaptım. Yani normalde de yapıyorum. 124 soru yaptım ve sadece bir yanlış çıkardım. O da Türkçeden. Bence gayet iyi bir başarı. Yani %99 başarı oluyor. Hesapladık anneannemle. O Türkçeden bir yanlış da yani diğerlerinin hepsi %100 oluyor derslerin. Matematik falan. Türkçe'de 197 oluyor. Anneannemle hesapladık. %97 başarı. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bence benim yaşımda, ben 5. sınıfa geçiyorum. Benim yaşımda birisinin de bu kadar çözmesi bence gayet ideal.
Yani bana sorarsanız gayet ideal. Arkadaşlar çok zorlanıyorsanız ve benim yaşımdaysanız, yani 4. sınıftan 5. sınıfa geçiyorsanız 75 veya 60, 65 yani. Hadi olsun, çok şey yaparsanız, çok zorsa 55 olsun. Ha ama şöyle, bütün kitap yeni nesilse test kitabı, yani hepsi yeni nesilse, mesela benim eski kitabım öyleydi. Günde 20-25 soru çözmeniz gayet ideal. Çünkü ben de öyle çözüyordum. Benim eski kitabım şeydi. Çok kalın bir kitaptı böyle. Ha daha fazla da yapabilirsiniz. O size kalmış. Kitap daha erken biter, siz de keyfinize bakarsınız. Mesela ben yeni nesilden bıkmıştım arkadaşlar. Çok acayip zor geliyor bana. Aydınlığı veriyor değil mi bu? Veriyor veriyor. Aynen. Demir parmaklardan bir pencere. Bu arada arkadaşlar ben bir köy yapıyorum. Köy bittiğinde sizlere gösteririm. Var ya şu an müthiş oluyor. Hiç arkadaşlarımdan yardım almadım şu ana kadar. O köyde. Hatta arkadaşlarımın haberi bile yok. Göktürk'te daha önceden bir video yapmıştık. Şey yapmıştık. Gaming Spor'la. Gaming Spor mu? Galiba gene değiştirdi kanalın adını. Lahmacun Spor yaptı. Yok, Mia Beast yaptı. Mia Beast. Mia Beast. Ay, Mia Beast kedisinin adı. Bip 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 bip. <laughs> Benim söylediğim Max şarkı. Bence güzel oluyor ya.
Siz o benim yaptığım yerler var ya, orayı bir tık daha küçük yapın bence. Benimki çok büyük oldu. Hani şey yerler var ya, bacak gibi olan yerler. Oralar benim çok kalın oldu. Siz orayı bir tık daha küçük yapın. Bu arada arkadaşlar bunu daha önce denememiştim. Yani bu şekilde denememiştim. Kendi başka su şeyleri taktiğim vardı. Onu da birazdan hemen göstereceğim. Çünkü onun yapımı daha basit. Bayağı basit. Bu son galiba. Bayağı güzel oldu ya. Ben beğendim yani açıkçası. İçeride teyzem konuşuyor. Bam. Vay, bir dakika, yukarıdan görünüşe bakacağım. Bam. Oraya kapıyı koyarım ben arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Üstünü de bir göstereyim. Siz üstünü görmediniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerleri çok kötü oldu. Bu çok iyi oldu. Oha. Evet. Bunu yaptık. Şimdi ben size ne gösterecektim? Kendi taktiğimi gösterecektim. Bayağıdır yapmadım arkadaşlar o taktiği. Ama yani çok basit yapacağımı düşünüyorum. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. En orta neresi? Hah, burası değil mi? Evet, burası. Buraya bir blok koyuyorsunuz. 3 blok koyuyorsunuz. Ortancayı kırıyorsunuz. Lavı koyuyorsunuz. Sonra suyu koyuyorsunuz yukarı. Hemen şey olsun da çok uzamasın video. Abi çok iyi olmadı mı ya şu? Bir tek o bacakları siz bir tık daha küçük yapın. Tam olur öyle. Etrafındaki o yerleri de kırın. Ben böyle beğendiğim için tutuyorum. Abi çok iyi oldu ya. Vallahi. Bence müthiş oldu. Bunu aşağı inerken ben de şunları koyayım. Çaprazlara koyuyoruz arkadaşlar. O yaptığım moddan dolayı böyle lav sıçramaları falan çok iyi bence. Şu an biraz kötü duruyor da birazdan güzelleşecek bayağı. Hızlansa biraz. Şuna bir bakın ya. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Şuna. Şu da kötü. Bu da daha iyi. O da biraz yapım hataları var. Şu an görünmüyor da. <laughs> Kelebek uçuyor. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Bunu böyle koydun ya bak. Şu an her şey normal. Pow yapıyorsun. Bak şimdi birazdan gelecek. Oldu mu? Olmadı mı? Oluyordu. Gökkuşağı çıkması lazım. Şimdi birazdan çıkar arkadaşlar herhalde. O sırada buna bakalım. Olmuş. Zaten su hızlı oluyor. Merak etmeyin. Bir dakika, ben içeride kaldım. <laughs> Böyle oluyor arkadaşlar. Buradan bunu atıyoruz. Bu şimdi kendine şuraya şey yapmadık ya. Ondan dolayı Dur. Ben şöyle yapıyorum genelde. Şunu alıyorum şöyle. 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 Sola. Ay. Ondan sonra sola. Sola. Yok böyle değil. Sola. Sola yapıyorum. Evet. Şöyle şöyle. Wow. Orayı biraz daha büyütebilirsiniz siz. O yaptığım yeri. Bakın hiçbir hata yok. Gördünüz mü? Olamaz zaten. <laughs> Çünkü ben yaptım. Bu içi böyle arkadaşlar bunlarla doldurursunuz. Yani benim fikrim. Bu arada tavan şey yap, deseni yaptık ya. Yerleri az önce benim yaptığım gibi şu kulede şey yaparsınız. Yerleri tuzak kapısıyla şey yaparsınız. Bir gitsen. <laughs> Burası da değil. Nerede bu kapı? Neredesin? Burada. Hihi. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada bunu yapmak çok zor oldu. Şu tepesiyle şu yerleri yapmak bayağı zor oldu. Ya şu da yani şöyle. Bu daha evet ihtişamlı güzel ama bu daha güzel. Kale yapacaksanız bunu kullanmanızı öneririm. Şey yerler için. Çok iyi oluyor. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Müthiş şarkı söylüyorum. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İş olsun torba da olsun. <laughs> Oraya o yüzden koydum. Güzel oldu bence bu video. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi şöyle dışarı çıkayım, bir ekran görüntüsü alayım. Arkadaşlar.
Video çektin herhalde.
Evet. Şu videoyu kapatayım, öyle alayım ekran görüntüsünü. Bay bay.